Geniş bir tavaya 400 ml krema alıyorum. Altını orta yüksek ayarda açıyorum. Kaynamaya başlayınca kısacağım. Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısacağım. Benim ocağımın 9 derecesi var. 9 dereceden 7 derecedeydi. Yani orta ile yüksek ayar arasındaydı. Şimdi kısıkla orta arasına getireceğim. 4 uygun olacaktır. Arada karıştırarak suyunu çekene kadar pişireceğim. Suyu epey buharlaştı ve kıvamı koyulaştığı için kaynamaya başladı. Bu kaynamayı gördükten sonra biraz daha sık karıştırabilirsiniz. Çünkü dibinin tutma ihtimali artıyor bu noktadan sonra. Kıvamı oldukça koyu. Bu arada tarifle ilgili söylemek istediğim birkaç şey var. Bu sıradan standart bir kaymak elde etme yöntemi değil elbette. Kaymak sütün üzerinde biriken kaymağın toplanmasıyla elde edilen bir ürün. Ben yurt dışında yaşıyorum. Burada o derece yağlı bir süt bulmam mümkün değil. Türkiye'deyken de büyük bir şehirde yaşıyordum. Orada da mümkün değildi. O yüzden bu tarifi biraz daha apartman işi kaymak diyebiliriz. Kaymak alma imkanınız yoksa, özellikle yurt dışında yaşıyorsanız bu tarifi kullanabilirsiniz. Oldukça pratik bir tariftir. Tarif hazır kremanın suyunun pişirilmek suretiyle buharlaştırılarak katı kısmının, yağlı kısmının elde edilmesinden ibaret. Bu arada soğuduktan sonra da koyulaşacak. Onu da mutlaka göz önünde bulundurun ateşten almadan önce. Olup olmadığını test etmek için çok kolay bir yöntem kullanıyoruz. Şöyle tavanın bir ucundan diğer ucuna çekiyorum kaymağı. Ortanın birleşmesi oldukça uzun sürüyor. Yalnız bir dakika daha pişirsem daha iyi olacak. Şu kıvam oldukça iyi. Altını kapatıyorum şimdi. Sıcak haldeyken cam bir kavanoza alıyorum. Kaymağımız soğuduktan sonra kullanıma hazır olacak. 400 ml krema ile 233 gram kaymak elde ettik. Gayet iyi bir oran bana kalırsa. Afiyet olsun.